Başta Gazi Mustafa Kemal Paşa olmak üzere bütün
İzmir'in Ödemiş ilçesinde Haziran ayında çıkan orman yangınında köylülerin evleriyle birlikte tarlaları ve hayvanları da zarar gördü. Afetin ardından yaralar sarılmaya çalışılırken Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum'un katılımıyla yeni konutların temeli atıldı. Törene katılan afetzedeler BİR TV mikrofonuna konuştu.
Evimiz, tarlamız bayağı yandı yani evde bir şey kalmadı. Tarlamızda da iki tane hayvanım, 9 taneydi, iki tanesi yandı. Sonra iki tanesi daha yaralı kaldı. Sayın Kaymakamımız sağ olsun iki tane keçimiz geldi, sevindim. Evimiz de yapılacak.
Yani seviniyoruz yani başkanımız bize.
Sevincimiz sonsuz yani.
Bugün çok mutluyuz yani.
Çok mutluyuz.
Hayvanlar bizim zarar görmedi. Sadece evimiz yandı.
Bizimki de aynı. Bizim hayvanımız yoktu kızım. Benim evim oldu gibi yandı. Başka şey zeytinlerimizde herkesin yandı zaten köyde. Yanmayan yok.
Hayvanlarımızın damı yandı. Şu an hayvanlara kaçacak yer falan hani yok. Görümcem yine damında kalıyor. Hepsi bir yerde.
Geçim kaynakları olan zeytinliklerini kaybeden afetzedeler önümüzdeki dönem için endişeli.
Bilmiyoruz.
Bilmiyoruz ki ne diyecekler. Hüküm onlar biliyor çocuğum, biz bilmiyoruz. O da yavrularımız bile hepsi de yandı bizim. Yok dağlarda. Vesiler de diksen tutmaz zaten. Zor girdik kızım zora. Yavsız şeysiz kaldık. Hepimizden yavrularımız kalmadı.
dualarımızın kabulü için.